Bakan Göktaş, iki hizmet binasının temel atma törenine katıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Tekirdağ'da Sosyal Hizmet Merkezi ile Marmaraereğlisi Engelsiz Yaşam Merkezi binalarının toplu temel atma törenine katıldı.
Bireylerimizin sosyal hayatını, varlığını güçlendirmek adına güvenli, kapsayıcı bir ortam sağlayacağız. Yeni hizmet yatırımlarımızın Tekirdağ ve Tekirdağlı hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii az önce Sayın Valimiz de ifade ettiler. Biz bu çalışmaları burada sonlandırmıyoruz. Buraya yeni hizmetler getirmek, Tekirdağ'ın daha da güçlendirmek, sosyal alanda güçlendirmek adına bugün de önemli imzalarımız olacak. Ve inşallah buraya her daim var olmaya, sosyal hizmetlerimizi her vatandaşımıza dokunacak şekilde hayata geçirmeye devam edeceğiz. Kıymetli misafirler, son yirmi üç yılda Türkiye'nin dört bir yanında sosyal hizmetlerimiz alanında köklü bir değişim ve güçlü bir dönüşüm gerçekleştirdik. Bu dönüşümün merkezine insanı, aileyi ve toplumsal huzuru yerleştirdik. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduğu sosyal devlet vizyonuyla toplumun tüm kesimlerine dokunan bir güç haline getirdik. Çünkü biliyoruz ki sosyal devlet sadece bir hizmet mekanizması değil, gönüllere değen, hayatı kolaylaştıran ve ihtiyaç anında vatandaşın yanında duran bir dayanışmanın iradesidir. Bu anlayışla devletimizin şefkat elini her haneye, her kardeşimize ulaştırmak için çalıştık, çalışmaya da devam ediyoruz. Sosyal desteğin daha erişilebilir, hızlı ve sürdürülebilir olması için yeni modeller geliştirdik. Engelli bireylerden yaşlılara, çocuklardan ailelere uzanan geniş bir yelpazede hizmet kapasitemizi güçlendirdik. Ve bugün her şehirde yükselen yeni merkezlerimizle kurumsal kapasitemizi daha da büyütüyoruz. Bugün daha hızlı erişen, daha etkin çalışan sosyal hizmet kapasitemizle dayanışmayı büyüten, geleceğe güvenle kuran bir Türkiye'yi adım adım hep birlikte inşa ediyoruz. Tekirdağ'da aile ve sosyal hizmetler alanında gerçekleştirdiğimiz dokuz buçuk milyar liralık yatırım ve destek şehrimize güç, vatandaşımıza güven veriyor. Ve Tekirdağ ziyaretlerimizde söz vermiştik. Bugün o sözü yerine getirmenin mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Burada da gerçekten katkı sunan Sayın Valimize, Sayın İl Başkanımıza, milletvekillerimize, Cumhur İttifakımızın çok teşekkür etmek istiyorum. Şu an hep birlikte temellerini attığımız İl Müdürlüğü binamızla Tekirdağ'da sosyal hizmetlerin erişilebilirliğini artıracağız. Sosyal hizmet merkezimizde vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına daha hızlı ve etkili bir şekilde cevap vereceğiz. Her yaş grubuna hitap eden, kadınlardan çocuklara, yaşlılardan engelli kardeşlerimize kadar toplumun her kesimine hitap eden güçlü ve kapsayıcı bir sosyal destek ağı kuracağız.
yüz kişi kapasiteli engelsiz yaşam merkezi hem bakım ve tedavi hizmeti veren hem de sağlık yapısı, aynı zamanda da sosyal ve kültürel faaliyet alanı sunan bir yaşam kompleksi olarak tasarlandı. Böylece yeni merkezimizle bakım ve destek hizmetlerini daha güçlü bir şekilde hayata geçireceğiz. Engelli vatandaşlarımızın yaşam kalitesini yükseltecek ve ailelerine destek olacağız. Toplumsal dayanışmayı güçlendirecek bu yapı, yatırımlarımızı kararlılıkla inşallah Tekirdağ'a kazandırmaya devam edeceğiz. iki bin yirmi beş aile yılında aile odaklı sosyal hizmet modellerimizi yaygınlaştırmaya devam edeceğiz. Toplumun hassas kesimlerin güçlendirildiği bir sosyal yapının inşası için gece gündüz demeden çalışmaya sürdüreceğiz. Kıymetli misafirler, kıymetli hemşerilerim, Tekirdağ kazandırdığımız her yatırım aileyi güçlendiren, toplumu geleceğe taşıyan güçlü bir sosyal politika hamlesidir. Biz istiyoruz ki çocuklarımız güvenle büyüsün. Kadınlar sosyal ve ekonomik hayatta daha güçlü yer alsın. Yaşlılarımız hayatla bağı güçlensin. Engelli vatandaşlarımız hayatlarını kolaylaştıran bir sosyal düzende var olsun. Bunun için çalışıyoruz. Zira bu toplumun, bir toplumun en büyük sermayesi insandır. İnsana dokunan her hizmet ülkenin geleceğine atılmış sağlam bir temeldir. Bugün Tekirdağ'da temellerini attığımız bu yapılar bunun somut bir göstergesidir. Hep birlikte sosyal devlet anlayışımızın sahadaki gücünü büyütmeye devam edeceğiz. Bu şehre değer katacak eserler kazandırmayı sürdüreceğiz. Bu duygularla sözlerime son verirken hizmetlerimizin hayata geçmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Temelini attığımız yeni hizmet binalarımızın Tekirdağ hayırlı olmasını diliyorum. Ülkemize ve milletimize de hayırlı uğurlu olsun. Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Ya Rabbi bizlere sağlık, afiyet ihsan eyle. Senden hidayet, takva, gönül zenginliği ve huzur istiyoruz.
Hadi hayırlı uğurlu olsun ya Allah, Bismillah.